Saygılar arz ediyorum.
Sözlerime başlarken hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Öncelikle tabii Sivas'ta olmak benim için çok önemli. Çünkü Sivas, Türk milletinin hafızasının önemli mekanlarından birisidir. Bir hafıza mekanıdır. Selçuklu'yu burada bulursunuz, Osmanlı'yı bir parça ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunda önemli rol oynayan bir il. Bu nedenle burada bulunmaktan son derece mutluyum. Keza yine Sivas'ın yetiştirdiği ve rahmetli olan, şehit olan, kendisi Sivaslı olması hasebiyle Muhsin Yazıcıoğlu'nu rahmetle anıyorum ve ruhaniyeti karşısında saygı duyuyorum. Ayrıca sabahtan itibaren burada sohbet ediyoruz. Kamusen'in çok etkili çalışmalarından dolayı son derece mutlu oldum. Çünkü milliyetçi düşünce geleneği artık rasyonel, profesyonel işler yapmak zorundadır. Dağınıklık, işini başkasına havale eden, yarım yorum ne olduğu belli olmayan işler katkı yapmaktan ziyade bize zarar verir. Onun için bir işin hem estetik hem de rasyonel yapmak durumundayız. Bu nedenle yetkili arkadaşları, Sayın Başkanımı tebrik ediyorum. Keza biliyorsunuz kalıcı olan şey yazıdır ve çok önemlidir.
İşte Töre Dergisi'nin yeniden yayına çıkması ve bununla yeniden bizi buluşturan değerli Ömer Bey'e çalışmalarında başarılar diliyorum. Ve bu aşamadan sonra Sayın Başkanlar, sevgili dostlar, hepinizi selamlıyorum. Benim sunacağım konu biraz normal konulardan farklı. Biraz böyle şu anda tartıştığımız şeylerin ya da şikayet ettiğimiz şeylerin biraz kökenine ilişkin bir değerlendirme olacak. Ben zaman zaman tabii bilgiler sunarken zaman zaman da biraz espri, biraz da ne olup bitiyor bu işin arka planında ne var? Konunun başlığı şuydu: siyasal İslamcı ve liberal ittifakın düzen arayışı ve açılım devrimi. Açılım devriminin sonunda üç tane ünlem var. Ama uzun görüldü. Ömer Bey dedi ki hocam bu çok uzun bir başlık. Kısa yapalım, nasıl olsun? Siyasal İslamcı ve liberal ittifakın düzen arayışı. Tabii ki başlık öyle oldu ama ben bu açılım meselesine de bazı atıflarda bulunacağım. Ama öncelikle şöyle bir şeyden girmek istiyorum konuya. Şimdi adam, adamın birisi abdest alıyormuş fakat kıçını sallıyormuş. Birisi de izliyor. Diyor ki Allah Allah, bu abdest alıyor ama kıçını niye sallıyor? Gidiyor diyor ki sevgili kardeşim, abdest alıyorsun güzel ama kıçını niye sallıyorsun? E diyor ki sünnet diyor. Diyor ki böyle bir sünnet olur mu? E ben kitapta okudum diyor. Ya nerede okudun bunu? Bir kitapta okudum. E bir göster bakalım, birlikte okuyalım. Eski Osmanlı Türkçesiyle, biliyorsunuz Arap harfleriyle yazıldığı için orada yazıyor ki abdest alırken yüzüğünü oynat. Tabi adam okurken yüzüğünü büzüğünü okuyor. Şimdi büzüğünü oynat diye okuyor. Büzüğünü oynat diye okuyunca abdest alırken sallıyor kıçını. Şimdi Türkiye'de farklı politik, epistemik bilgi cemaatlerinden her birimiz bizim geleneğimizde dahi zaman zaman başımızı, kıçımızı oynatıyoruz. Fakat Türkiye'de en ciddi manada kıçını oynatan, başını oynatan siyasal İslamcı gelenektir. Bu geleneğin başından itibaren Türkiye'de hem siyasi manada hem de İslami manada bu ülkeye ve bu ülkenin Anadolu coğrafyasına tahrifatı sokan bir yapıdır. Bu sadece siyasi anlamda değil, bu din anlamda da böyledir.
Şimdi bu siyasi geleneğin gerek siyasi anlamda gerekse dini manada ortaya koymuş olduğu görüşler bir yana, liberal kesimin bu siyasi yapıyla işbirliğine girmesi de ayrı bir hikayedir. Bu iki geleneğin, yani fikri geleneğin ittifak içine girmesi nasıl olabilir? Çünkü birisi İslam'ın kaynaklarından hareket ettiğini söylerken liberal gelenek esasen Batı kaynaklarına dayalı bir bakış açısıdır. Şimdi batılı kaynaklara dayalı bir bakış açısıyla İslami kaynaklara dayalı bir bakış açısının ittifak içinde olması felsefe olarak mümkün değildir. Çünkü liberal düşünce öz itibarıyla aydınlamanın bir yansımasıdır ve insan aklının ötesinde bir bilgi kaynağı kabul etmez. Liberal düşünceye göre insan akli yetenekleriyle dünya kurma yeteneğine sahiptir. Dolayısıyla liberal düşünce kökenleri itibariyle, fikri kökenleri itibariyle, İslam'ın dayandığı kaynaklar itibariyle bunları bağ- bağdaştırmak mümkün değil. Peki nasıl oluyor da bunlar bir siyasi fikri yörünge içerisinde buluşuyorlar? Bunu izah etmek için rahmetli Gazali'ye bir atıf yapmam lazım. Gazali beş yüz beş bin yüz on bir vefat tarihi. Kendisi işte Selçuklu döneminin, döneminin yetiştirdiği büyük filozof, fakih, kelamcı ve sufi efendim bir düşünürdür. O şöyle bir şey söyler. Der ki bir gün baktım ki bir evcil hayvanla yırtıcı hayvan yan yana. Hayret ettim. Dedim ki bunların ikisi bir arada olmaz. Çünkü bunlar birbirinin düşmanıdır. Yaklaştım, merak ettim. Bunları birleştiren şey nedir? Tam yanlarına yaklaşınca baktım ki ikisi topallıkta ittifak etmiş. Yani topal oldukları için bir araya gelmişler. Bu siyasal İslamcı gelenekle liberal ittifakın nedeni topallıktır. Bunların ikisi de topaldır. Peki neye karşı topal, topaldırlar? Bunlar Türk milletinin tarihi geleneğine karşı topaldırlar. Şaşıdırlar.
Türk milletine düz bakmazlar. Hiçbir zaman bakmadılar. Ama ben tarihi anlatacak değilim. Sadece bugünle ilgili birkaç örnek vereceğim. Ondan sonra bu örnekleri verdikten sonra da bu ittifakın içerisine açılımı, dolayısıyla etnik ayrımcılığı nasıl dahil ettikleri konusunda bir takım yorumlar yapmaya çalışacağım. Şimdi birincisi, bir liberal düşünceden örnek vereyim. Liberal düşünce arkadaşlar biliyorsunuz bir liberal dergi diye dergi çıkarıyorlar. Bu liberal düşüncenin en önemli temsilcilerinden olanlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilgili değerlendirmeler yapıyorlar. Bu değerlendirmelerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sürekli olarak Türkiye'deki azınlık diyor ki bu hukuki bir terim değil biliyorsunuz. Onların azınlık dediği esasen Lozan'da azınlık denilen Müslümanlığın dışında kalan çevrelerdir. Bunlar Türkiye'deki bazı etnik yapılara azınlık diyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bunları ezdiğini, dışladığını, öteki yaptığını ve bunun nedeninin de milli devlet olduğunu iddia ederler. Bir başka iddiası bu Batı'da efendim bir gazeteci yayınlamıştı. Liberal dergisinde bunu yayınladılar. Paşalar Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Paşalar Cumhuriyeti olduğunu, dolayısıyla Türkiye'de askeri sistemi tasfiye etmenin şart olduğunu, bir vesayet sistemi olduğunu, Türkiye'deki özgürlüklerin efendim yok edilmesinin nedenin bir vesayet sistemden kurtulmak gerektiğini, bunun da bu vesayet sistemini bu noktada biraz haklılık payları, pay, payları var. Fakat şöyle bir şey var. Bu vesayet sistemini de Türk İslam sentezinin, sentez diyorlar. Benim buna itirazım var. Ben olsa olsa bu tevhid olur, sentez olmaz. Ama bu Türk İslam sentezinin de bunu bir vazife olarak üstlendiğini, bu vesayet sistemini beslediğini, buna destek olduğunu söylüyor. İddia ediyorlar. Üçüncüsü yine liberal sistem arkadaşlar, Türkiye'nin ne kadar sembolik değeri varsa, ne kadar sembolik değeri varsa, tarihsel değeri varsa bunların tümünü aşağılıyorlar. Şimdi İslamcı geleneğe geldiğimizde mesela İslamcı geleneği, geleneğin şu anda mevcut siyasi iktidarı M Y K üyesi olan bir profesör Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bu milletin tarihi tecrübesinin son örneği olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti için şu ifadeyi kullanıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bedeni, cinsiyet değiştirmiş bir bedene benzer. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti cinsiyet değiştirmiş bedene benzer. Yani cinsiyet değiştirmiş beden, yani Türkiye Cumhuriyeti transseksüel devlettir diyor. Bu çok ağır bir ifadedir. Çok ağır ifadedir. Yani bazı şeyleri eleştirebiliriz. Belki bu eleştirilere biz de katılırız. Biraz sonra üzerinde duracağım ama bu kadar ağır bir ithamdır. Biraz daha devam edelim. Bir başkası şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti başından beri dini, dini hayatı ve dini mekanları tasfiye etmiştir. Başından beri. Yani derseniz ki bir dönem yapmıştır, evet. Bunu söyleyebiliriz. Bu türlü sıkıntılar olmuştur, evet. Bunu söyleyebiliriz. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti başından beri dini tasfiye ettiyse o zaman siz nereden çıktınız diye sorarlar adama. Siz nereden geldiniz? Hangi kuşaktan, hangi gezegenden geldiniz? Heh. Bir başkası başından itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti etnik ayrımcılık yapmış ve Türkiye'de kendisini etnik olarak ifade eden yapılar üzerinde baskı kurmuştur ve ötekileştirmiştir. İddialar bu. Ama son olarak bir bakanın efendim cümleleri var. Bu cümleleri buradan buradan okuyayım. Ömer Çelik, bunu da söyleyeyim, bakan biliyor şu anda, Kültür Bakanı değil mi? Şimdi bakın ne diyor. Yani biz sanıyoruz ki şu anda tartıştığımız konular yeni konular. Bu çok eski bir kitap. Şimdi ne diyor bakın. Diyor ki bizim milli devleti tartışmamız gerekiyor. Çünkü milli devletin kurucu ögesi modernizmdir. Bizim Müslüman modernleşmesi dediğimizde savunduğumuz şey milli devlet içerisinde arayışlarımızı sürdürmemiz biçiminde bir şeyse bunun karşılığına ben tabii ki böyle çok naif, kuru bir şekilde İslam devleti veya din devleti gibi tanımlanmamış ve bir takım tanımları da siyasal açıdan çok kaba olan bir takım kavramlar koymuyorum. Fakat milli devlet anlayışının bizim önümüze getirdiği bizatihi çoğulculuğumuzu kısıtlayan unsurları ve bizim şu anda kendi tabii ufkumuz olarak gördüğümüz Bosna'dan başka yerlere kadar ilişkilerimizin bazılarını kültürel olarak da bölen getirilerini tartışmamız gerekiyor. Yani Türkiye'deki mevcut etnik ayrışmanın nedeni, insanların arasındaki ayrışmanın nedeni gerilimin devleti milli devlettir. Dolayısıyla bizim Müslüman olarak tartışmamız gereken şey milli devlettir diyor. Değerli bakanımız böyle söylüyor.
Bir başkası da diyor ki, aynı geleneği yine burada fazla kitaba boğmayayım. Diyor ki, efendim Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu alanda öyle bir baskı kullanmıştır ki, baskı kullanmıştır ki, Türkiye'de yaşamaktansa İngiltere'de yaşamayı tercih ederim. Peki, şimdi bütün bunları topladığımız zaman karşımıza şöyle bir manzara çıkar. Bu ne demektir? Bu siyasal İslamcı gelenek zaten kozmopolitan bir gelenektir. Yani kendi tarihinden ve kültüründen bağlarını koparmış bir yapıdır. Peki ne olmuştur daha sonra? Bu kozmopolitan İslamcılık vatansız Müslümanlığa dönüşmüştür. Şu anda Türkiye'de ikiden bir İslam'dan bahseden insanların temel problemi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün sembolik değerlerini aşağılamaktır. Bayrak bezdir. İstiklal Marşı bir türküden ibarettir. Falandır filandır. Bunların hepsini siz biliyorsunuz. Ben bunları saymayacağım. Peki acaba bu denilen şeyler doğru mudur? Mesela bayrak bezdir denildiği zaman gerçekten işte insanımız İslam'ı temel kökleriyle kaynakları bilmediğinden dolayı bu türlü şeylere çabuk kanıyor. İşte bayrak bezdir dediğin zaman o bayrağın temsil ettiği manayı, delalet ettiği manayı milleti temsil etme sembolleriyle ve içeriğiyle birlikte yok sayıyorsunuz. Halbuki Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman ilk ürettiği şey oradaki kendi varlıklarını ifade eden flamadır. Yani bayraktır. Şimdi yine mesela İstiklal Marşı bunun bir anlamı yoktur. Bu kaldırılsın. Peki ne olsun? Başka şeyler olsun şeklinde ifade etti bazıları. Yine ben örnek veriyorum. Mesela Elmalı Hamdi Yazır'ın Hakkını, Hak Dini Kur'an Dili adlı tefsirine bakarsanız Hazreti Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicret ederken yolda Hazreti Ebubekir'le birlikte hicret ediyor değil mi? Yolda Hazreti Ebubekir'e söylettiği türküler var. Ama o onlar Arapça olduğu için Arapça tabii. O Arap geleneğine ilişkin işte şarkı, kahramanlık ezgilerini ifade ediyor. Orada Elmalı Hamdi Yazır bunları sunuyor. Oraya baktığımız zaman Hazreti Ebubekir'in yol boyunca söylediği şeyler bizim İstiklal Marşı'na çok benzer. Dolayısıyla milletler, eğer siz milletten bahsediyorsanız, bir devletten bahsediyorsanız, bir milli kültürden bahsediyorsanız, o milli kültürün bir bayrağı, Sembolleri, bir marşı olur, bütün dünyada böyledir. Bunu İslam adına reddedemezsin çünkü İslam'da da bu böyledir. Bakın İslam'da da böyledir. Çünkü İslam'da bir manayı ruhiyedir. Yani var olma idealidir. Bir varoluş biçimidir. Dolayısıyla bazı şeyleri İslam'a atıf yaparak reddetme şeyi esasen İslam'ı emperyalizmin arzularına uydurma girişimidir. Bunun altını özellikle çiziyorum. Dolayısıyla şimdi üç tane İslam var arkadaşlar. Tarih boyunca da böyle olmuştur, bugün de böyledir. Bir, münzel İslam. Yani ne demek münzel İslam? Hazreti Peygamber'in Cibril Emin vasıtasıyla Hazreti Peygamber'e nazil olan ve bize aktarılan İslam'dır. Bu da nedir? Kur'an ve sahih sünnettir. Değil mi? İki, müevvel İslam. Ne demek müevvel İslam? Bu da tarih boyunca yorumlanan, yorumlanan İslam. Yani bu dini bize insanlar yorumluyor ve Sünnilik, Mütezile, Şii şeklinde bize aktarılıyor. Bu da müevvel İslam'dır. Bir de mübeddel İslam var. Bunun altını çiziyorum. Mübeddel İslam